Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün Hunger Games oynuyoruz. Survival Games aynı şey. <laughs> Her neyse, 0 saniye var diyor. Koşmaya çalışıyoruz. Lag mı var emin değilim. O kılıç. Kılıç. Aa, biri bana vuruyor. Canım niye fazla? 4 tane fazla canım var. Şuraya adam gitti, ben şuraya gideceğim. Tamam. Güzel. Bakalım ne yapabiliriz. Gemi güzel gibi duruyor ama. Demir kılıcımı alayım. Korkun lan benden. Benden korkun. <laughs> Şurada bir şeyler var. Crafting table gerekirse. Şuraya gideceğim. Tamam, güzel. O herif bizde. 3, 2, 1. Acıkacaksın dostum. <laughs> Acıkacaksın. Neyi var neyi yok bilmiyorum. Ah, lanet olsun. Lanet olsun dostum. <laughs> Arkadaşlar şu gemiye gidelim. Şu gemiye gidelim. Şunu bir alacağım. Şunu üste atayım. Öleceğim, öleceğim. Oha, öldürdüm lan. Oha, oha, kendime şaşırdım şu an. Oha. Hack diyordur bana şimdi. Kesin hack diyordur. <laughs> Arkadaşlar. Hackle alakası olmayan birine hack diyordur şu an. Evet, gold. Güzel. Çok güzel. Şu an efsane güzel oldu bu. Yanda da bir tane şey var. Bu arada şuraya gitsem... Şuraya nasıl gidiliyor üstte? Acaba. Acaba. Şuradan aşağı inebiliriz. Buradan ne yapabiliriz? Şuradaki gemiye de gidebiliriz. Güzel. Başkası almasın. Şunu da yapıştıralım yere. Şöyle. Güzel. Evet. Tamam. Güzel başladık arkadaşlar. Hunger Games güzel oynuyoruz yani, fena değil. Hem alıştık zaten şanslı kutulardan. Şanslı kutularda aslında şanslı kutuların tek farkı ya kutulardan çok kötü şeyler çıkabiliyor. Bir de çok güzel şeyler çıkabiliyor. Tek farkı bu aslında düşündüğümüz zaman. O yüzden hani baktığımızda aynı bence. Burası güzel bir mekan hazırlamışlar. <laughs> Üste çıkalım bakalım neler var. Burada bir şey yok gibi duruyor. Buralarda da yok. Tepelerde mi? Ha, şurada bir şey var ama onu nasıl alacağım bilmiyorum. Şöyle bir hareket yaparsak alabilir miyiz? Şuraya atlayıp. Bakın göstereceğim şimdi size. Hı. Anla. Ya. <laughs> Hayır. Ha, şuradan atlanabilir. Belki. Oha, orayı nasıl alacağım lan? <laughs> Abi şaka gibi. Şimdi taş kılıcım yok. Bu şu an çok kötü. Ya oha, ben yayı ne ara aldım? Heriften mi düştü? Ne oluyor? Supply drop diyor. Şimdi şu gereksiz şeyleri atacağım. Benim kullanmadığım. Öyle. Sonra devam edeceğim. Aynı şekilde. Şurada bir tane. Şu suya atlayayım. Atlamaz olaydım. <laughs> Aşağıya dibe vurdum yani resmen. Ha, güzel. Tamam. Buradan kıyıya gidebilirim. Kıyı mantıklı olabilir ama o şimdi bir şuraya gideceğim. Millete bakayım neredeler falan diye. Duruma göre karar vereceğim. 4 dakika oldu şu an. Şuradan güzel bir geri dönüş yapalım. O Seni öldürürüz dostum. Seni öldürürüz. Seni öldürürüz. Seni öldürürüz. Seni öldürürüz. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Evet arkadaşlar, müthiş bir yenilgi yaşadık biraz önce. Çok kısa sürdü. Bir round daha çekmeyi düşünüyorum. Yani çünkü kazanamayabilirim. Onu da böyle kısa olursa birleştirip güzel bir video olur. Her neyse arkadaşlar, ilk roundluk bu kadardı. Maalesef öldük. <laughs> İkinci roundda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci roundda devam ediyoruz ve burası yine aynı harita mı? O ses ne? <laughs> Bunlar ne? Tamam, güzel. Oo, burası büyük ve güzel bir yer. Tamam, buradan devam edelim. Şöyle devam edebiliriz. Şunu da üstümüze giyelim. Kartopu ne işe yarıyor bilmiyorum. Sadece galiba geri itmek için falan. Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu haritayla alakalı hiçbir... Ne oldu lan? Hiçbir bilgim olmadığını biliyorsunuzdur herhalde. Çünkü boş boş dolaşıyorum şu an. Öyle yani. Aha. Bu ne lan? Hı, güzel. Adam ol. <laughs> Şimdi. Şu arkada bir şey var mıdır? Bir şey yoktur gibi geliyor. Ne değişik bir harita bu. İkisi de var. Ulan gidip pantolon ayakkabı çıkmasın değil mi? Çıkmasın. Yani bu kadar. Bu arada ben bu tepeye çıktım güzel bir şey çıkar diye ama hiçbir şey çıkmadı. Bu da ayrı bir şans. Ayrı bir Fantazi. Şu arkadaşı bir alalım. Neyse, elimizde bir silah olur. O da güzel. Evet. Koskoca yere çıktık. İki tane tahta leather şey çıktı yani. <laughs> Hakikaten yok böyle bir şey diyoruz. Ve yola devam ediyoruz ve burada gerçekten şaşırtıcı bir yer var. Oo. Şunları geri koy. Tamam. Güzel. Şu da ne işe yaradığını bilmiyorum. Aa, ok yapabilirdik. <laughs> Unuttum. Şurası da çok fantastik geliyor. Şu ağaç da çok fantastik geliyor. Hangisi? Ama bunun dönüşü yok. O yüzden şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Oraya atlamak gerekiyor. Bu arada şimdi bu harita çok büyük olduğu için video uzun olabilir. Bir de ikinci round olduğu için bilmiyorum nasıl olacak. Ama olsun ya, uzun olursa olsun. Bu ne lan? Oğlum bu ne? <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Ben böyle patlayacak falan zannediyordum. Attım önüme aslında. O da bir ayrı bir cesaret ama. Neyse. Şu köşe, bak şu köşeyi yaptıysan bir şey koymalısın. O kadar yapmışsın. Bence koymalıydı. Şimdi şu üstlere bakalım. Burada end şeyi var. Doğru, tamam. Şu an düşününce bir mantıklı geldi. Neden oraya öyle şekilli şeyler yapmışlar diye. Heh. Şu da güzel. Ya başkası almasın diye alalım. Sonra şuradan aşağıya atalım. Oradan alamazlar diye düşünüyorum. Şimdi buna baktık diye hatırlıyorum. Bakmadık mı? Görmemişim. Tamam, güzel. Olsun, tamam, şuradan bir ench bassak güzel olacak arkadaşlar. En azından bir zırhıma bassam. Ama lapis gerekiyor muydu? Gerekmiyor, tamam. Göğsüme basayım. Göğsüme <laughs> basayım. Abi gittin o, neyse bu da. Yani hani zaten bir level'a bir şey beklemiyorum ama olsun. En azından parlıyorum. <laughs> Şurada güzel bir chest var. O güzel dedim, güzel çıktı. Şaşırtıcı. Ama hiçbir şey yaramadı tabi. Dışarı bir göz atalım. Şöyle. Şuralarda bir şey yok. Tamam. Şanssız, şanssız, şanssız devam ediyoruz arkadaşlar. Burası da böyle bir şekil yapmışlar. Hiçbir şey yok ama. Bu haritanın ben ne amaçla yapıldığını anladım. Sırf seni gezdirmek, vakit kaybettirmek. Sonra mesela böyle bir şeyler bulamamak. Şuna bak, iki ok çıktı. Yani iki ok nedir abi? İki ok nedir? Bana biri açıklasın.
İki ok nedir? Neyime yarar? Bu ne oğlum? Bak yol da bitti. Şimdi geri döneceğiz. Şuraya da bakalım. Acayip acayip bir harita yani. Yapanın ellerine sağlık diyemiyoruz. İğrenç yapmış. Ha, yayım yoktu değil mi? Geçen elden sonra böyle bir aklımda yayın var diye kalmış. Böyle bir fantazi yaşadım. Tamam, güzel. Ha, burada da bir şey var. Wheat de kullanabiliriz. Kafalımız zaten goldmuş. O yüzden hiç fantastik fikirlere gerek yok. Şuradan oh atladım bari. Güzel oldu. Ana. Ya vereceğin item ama senin de. Ha. Koskoca yerden atlıyorum. İki tane tahta şey veriyorsun. <laughs> Hakikaten bu nedir ya? Bu nedir? Geri dönüş. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan sen kimsin? Aa! Lan! Bu ne? Vampirize ne lan? Oğlum Vampirize ne? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> O neydi? Ne olduğunu bilmediğim bir şey tarafından öldüm. Biliyorsanız yorum. Aa, biri ölmüş. Oha, <laughs> çok komik ölmüş. Arkadaşlar bakalım zaten bitti. Olsun. İlk 100'e girdik. <laughs> Tamam ben bir hub'a gideyim arkadaşlar. Bu arada Mineplex'te oynuyorum. Açıklamada IP'yi bulabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ne tarafından öldüğümü bilmiyorum, öldürüldüğümü bilmiyorum. Bana yorumlarda söylerseniz çok makbule geçer. Bir daha da oraya gitmeyeceğim. Lanet olası yer. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadardır. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Oley.